Yeni konuya mı geçtik?
Yes. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz past perfect. Allah'ın belası bir tense filan. <laughs> Şimdi past perfect'i anlamak için önce past'ı ve perfect'i ayrı ayrı anlamaya ne dersiniz? Hadi gidin anlayın gelin dermişim. <laughs> Şimdi geldik. Evet, size bir timeline çiziyorum. İğrenç bir timeline. Bugün saat kaç şimdi?
9.
Evet, 9.
10 var.
Kaç?
10 var.
20.50 saatlerimiz. 11 Kasım değil mi bugün? 11-11 2011 yazarmışım. <laughs> 2024. Şimdi buradan geri gidiyoruz arkadaşlar. Geldik 20.49, 20.48, 20.47. Böyle gidermiş düşünsene. Ders bitti filan. 00'a kadar geldik. Buradan da bu 00 aslında bir gece öncenin 24.00'ı değil mi? Burada 00 başlamıştı. Buraya 24.00 diyelim hatta. Şimdi burası neresi? Yesterday. Burası now, şu an. Burada da yesterday'den geri gittik. 31 Aralık 2023'teyiz. Burası da 2022. Of. Bu 01 01 2023 diyeyim hadi. Burası dolayısıyla neresi arkadaşlar? Last year, geçen sene. Ah ne güzeldi geçen sene dermişim. Buradan gittik 2022, 2021. Evet, daha geriye gidemiyoruz. Teknoloji bitti. In 2021. Burası da 2021 senesi. Arkadaşlar burası da 3 minutes ago. 3 dakika öncesi. Size timeline'ımın iğrenç olacağını söylemiştim. Oranlar gayet bozuk. Ama olsun. Sizin yüksek zekanıza güvenerekten. Şimdi burada arkadaşlar neye dikkat çekmek istiyorum? Ago past zaman. Yesterday past zaman. Last gördüm past zaman. In artı geçmiş sene gördüm past zaman. Bir de ne demiştik? Şöyle when'li bir verb ikili cümle olabilir. Mesela when I came here. Buraya geldiğimde. Bunu verb 2 ile vermesi ne demek? Burası past zaman. Geçti demek. Okey. Tamam, bu past zamanları past yapan ne? Arkadaşlar burası now. Bunların bittiği, hiçbirinin bittiği yerin gördüğünüz gibi bak bu 20.48'de bitmiş. Bu dün gece 24.00'da bitmiş. Bu ne zaman bitmişse bitmiş. Bu 2000 işte şu tarihte bitmiş. Bu da bu tarihte bitmiş. Neyse ne. Sonuç olarak hiçbirinin bittiği yerin şurayla ilgisi yok. Değil mi? Hiçbiri 11 Kasım 2024 20.50'de bitmemiş. Yani şimdi de bitmemiş. Dolayısıyla bu özellikleri bunları past yapıyor. Finished period. Okay? Past'ın özelliği arkadaşlar Finished bir period olması. Perfect'in olayı neydi? Present perfect olursa şimdiye kadar. Now'un eş anlamlısı neydi? Present, değil mi? Now eşittir present. Şimdi demek. Present perfect until now. Yani until present. Hoba, geldik mi şimdi past perfect'e? Demek ki past perfect ne olur o zaman? Eğer present perfect until present'sa past perfect'te arkadaşlar until past. Pastil adı gibi oldu değil mi? <laughs> Until past. Yani geçmişe kadar. Geçmişte bir noktaya kadar.
Geçmişin geçmişi.
Aynen, geçmişin geçmişi. Past'ın past'ı falan. <laughs> Şimdi past perfect arkadaşlar geçmişteki bir noktaya kadar geçen bir zaman dilimidir. Yani senin present perfect dediğin ifade, ay keşke farklı renk olsaydı. Şöyle arkadaşlar hemen. Şimdi size present perfect olan ifadeleri gösteriyorum. Bak. Buraya kadar gelirse present perfect. Mesela ne olabilir? For 3 minutes. 3 dakikadır olabilir. Dünden beri mesela, bunu buradan silmek zorundayım. Zaten bir numarası yok. Until past perfect, until past demektir. Onu buraya yazayım ben. Eşittir. Until past. Heh, geçmişe kadar. Şimdi bakın burası ne oluyor mesela? Since, pardon, since yesterday değil bu. All day, bütün gün. Ya da today de olabilir mesela, bugün. Bu mesela dünden beri. Al buradan hop. Since yesterday. Ne varmış bakalım başka? 2021'den bu yana var. 2021'de olan biten past, çünkü bak o nerede bitti? 2022'de bitti. O şimdi bittiği yer now mu? Değil. Şu an değil. Demek ki o past. Bu ne ama? Since 2022. 2000, pardon, 21'den bu yana dersen. Arkadaşlar bunun bittiği yer burası. Bu tarih. Yani dikkat ettiyseniz present perfect olanların hepsi since kullandın, all kullandın, for kullandın. Bunları perfect yapan neresi? Present perfect yapan ne? Present'ta, yani şimdi de son buluyor olmaları. Past perfect'i past perfect yapan da geçmiş bir zamanda son buluyor olması. Yani bittiği yerin başka bir geçmiş zaman olması gerekiyor. Ne gibi? Şimdi onu örnekleyeceğiz sizle. Hemen present perfect üzerinden örnekleyeceğim. Önce bu tabloyu dileyenler alsın. Bu present perfect ile past'ın ayrımı. Yani dedim ya, past perfect'i anlamanız için past ve perfect ne demek önce ondan bir bahsedelim diye. Bu onun tablosu. Bunu geçtim şimdi. Gelelim past perfect'in olayına.
2021'den 2022'ye kadar tedavi gördüm dersem past perfect mi olur?
Hayır, past oluyor.
Past oluyor direkt.
Çünkü 2022'ye kadar dedin sadece. 2022 şey işte geçmiş zaman.
Gene o zaman 2024'e kadar, 20'ye kadar.
Şimdi söyleyeceğim. Bakın, past perfect kullanmanız için hem perfect ifadeleri taşıyor olması lazım. Ama bu perfectliğin present'a kadar gelemiyor olması lazım. Örnek veriyorum. Present perfect tense'de bir cümle kuralım. Ne diyorum? I have never ridden on a horse. Ben hiç ata binmedim. Bu kişinin cümlesinden ne anlıyorsun? Burada doğmuş. Sene 80. Tamam mı? Doğmuş. Burası now, şu an. Bu aralıkta hiçbir yerde ata binmemiş.
Bilmiyorum.
Şöyleyse last month I rode on a horse. Geçen ay ata bindim ben diyor. Bak bunu past tense anlattım. Neden geçen ay? Geçen ay past. Last, ago, in, when filan varsa demiştik, değil mi?
Geçen ay
Geçen ay ata bindim. I had never ridden on a horse before. Before that. Yani ondan önce hiç ata binmemiştim dedi. Ne oldu? Yani bak şimdi zaman çizelgesine. Bu I have never buraya kadar, now'a kadar, present'a kadar. Dolayısıyla present perfect zaman. Bu last month, geçen ay ata binmiş. Last month past zaman, değil mi? Past time. Geçen aya kadar hiç yapmadığı bir şey anlatıyor. Şimdi senin hiç yapmadım demen olayı perfect zamanlı yapar. Ama bu hiç yapmadım dediğim perfect zamanlı olayın bittiği yer past bir noktaysa o da onu past perfect yapar. Olay bu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burası before that demiş ya, before last month demek istiyor yani. Geçen aya kadar hayatı boyunca ata binmemiş. Normalde hayatı boyunca ata binmese şimdiye kadar olacaktı. Present'a kadar olacaktı. Present perfect'le anlatacaktı. Ama geçen ay ata binerek bizim elimizden bu hakkımızı almış oldu. Ve biz diyoruz ki bunu şimdi last month'tan önce olması yapmıyor past perfect. Bir perfectlik var. Yani hiç yapmadığım olayı var. Bir süre gelen bir zaman var ama bunun bittiği yer present değil, past. O yüzden past perfect. Şimdi bunu bir de past continuous'la örneklemek istiyorum. Past perfect continuous'la. Şimdi past perfect arkadaşlar her dönem gibi past perfect'te time adverb yazmıyorum. Neden? Hem past'ın zaman zarflarını göreceksiniz hem perfect'in. Yani bak burada hem bir perfect'lik görüyorsun. Ever, never sonuçta present perfect'in, değil mi? Hem de past zaman zarfı görüyorsun. Öncesinde veya sonrasında.
Yani dolayısıyla hem past tense'in zaman zarflarını hem present perfect'in zaman zarflarını bir arada görünce sen ne oldu? Tense'in adı past perfect oldu. Zaman zarfları bu. Bu zamanda yapabileceğin, kullanabileceğin iki tense var. Biri had verb 3. Şimdi bu continuous değil, değil mi arkadaşlar? ING'li değilse nedir? Bu bitmiş bir şey anlatıyor. Buna bakalım. Bu ya tabii ki çok geçmişte olduğu için bu da bitmiş ama ben bittiğini değil, yani biraz da sürdüğünü de düşündürtmek istemişim yani. Bunu had been ing ile anlatıyorum. Şimdi ne fark var? Ona gelelim. Bu zaten bizdeki mıştı eki arkadaşlar. Yani mesela ondan önce hiç ata binmemiştim. I had seen Jane. Ne diyeyim mesela? I hadn't seen Jane all day yesterday. Dün tüm gün. Yani yesterday I hadn't seen Jane all day. Bak hem yesterday diyorsun hem all day diyorsun. Bütün gün yapmadığını anlatıyorsun. O ne oluyor? Yesterday'in başından beri. Akşama kadar gibi oluyor. Anlatabildim mi?
Ama bugünü gördü yani.
Yani bak şimdi ne oldu? All day var. Yani all day dediğinde normalde present perfect kullanacaktın. Bir bakıyorsun ama bu all day bugünkü all day değil. Dünkü all day'i anlatıyor. Okey. O zaman işte present perfect kullanamıyorsun. Past perfect kullanıyorsun. Tamam. Şimdi buna bakalım mesela. Şimdi ben mesela 10 yıldır sigara içiyorum diyorum. I have been smoking for 10 years. Neresi bu 10 yıl arkadaşlar? 2024'te olduğumuza göre. 2014'te başlamışım sigara içmeye. 2024'e kadar. Bu arada devam eden bir iş var. Sürekli sigara içiyorum. Şimdi bunu şöyle yaparsam I stopped smoking last year. Geçen sene sigarayı bıraktım. I had been smoking for 10 years. Şimdi arkadaşlar bu for 10 years perfect zaman zarfıdır. Since, for gördün mü bir perfectlik var. Ever, never, just, already filan. Gördüğün zaman all day gibi bir şey gördüğün zaman bir perfectlik var. Ama maalesef ben geçen sene sigarayı bıraktım dediğim için bu present perfect değil. Geçen seneye kadarki perfect bir zaman. Yani dolayısıyla past perfect bir zaman. Ve ben bu zamanda Yani ne oldu benim cümlem? Eylemimin zamanı 2013'te başlayan birisi oldum bu sefer sigaraya. 2023'e kadar içtim. 2024 şimdiki senemiz. Yani geçen sene ben burada 2023'te sigarayı bırakmışım. Ondan önce 10 yıldır sigara içtiğimi I had been smoking diye anlatıyorum.
O zaman ben bunun çevirisini 10 yıldır sigara içiyordum, geçen sene bıraktım diye mi çevireceğim?
Diyorsun ki geçen sene sigarayı bıraktım, 10 yıldır içiyordum diyeceksin. Şimdi bu neyle karışır? İçiyordum tabirini duyduğunuzda fark edeceksiniz ki bu arkadaşlar şeyle karışır. Past continuous'la. Was were verb ing ile. Yani mesela sen geldiğinde biz yemek yiyorduk cümlesini when you came we were eating diye anlatıyorduk hocam. Burada şimdi yemek yiyorduk. Burada da sigara 10 yıldır içiyordum. Sigarayı geçen sene bıraktım. 10 yıldır içiyordum. Yani bırakmadan önce. Nasıl ayıracağım ikisini? İkisini de yordu diye söylüyoruz Türkçe'de. Şimdi buraya kadarsa, past bir noktaya kadarsa past perfect continuous. Past bir noktaya denk gelmişse, yani onu bölüyor gibi ya da yani past action öbürünü süren işi bölüyor gibi ise past continuous. Hemen örnek veriyorum. Mesela diyorsun ki when I came home yes last night, dün gece eve geldiğimde my family was having dinner. Ailem yemek yiyordu. Yani seninkiler masada yemeklerini yiyorlar. Sen şeye denk gelmişsin. Yemeğe denk gelmişsin. Sen geldiğinde onlar yemek yiyordu. Past nokta senin gelişin. When I came home. Past zaman zarfı. O sırada süren bir şey anlatıyorsun. Dolayısıyla neyle anlatacaksın? Past continuous'la. Was, were, verb ing ile. <coughs> Dün ben eve geldiğimde bizimkiler <coughs> yemekten sonra Türk kahvelerini içiyorlardı. Seninkiler mesela her akşam yemeğinden sonra Türk kahvesi içen tipler olsunlar mesela. Bizimkiler kahve faslına geçmişti. 2 saattir yemek yiyorlarmış kısmını da. They had been eating for 2 hours ya da they had been having dinner for 2 hours diyeceksin. Yani 2 saat boyunca sen gelene kadar yemeklerini yemişler, sen kahve kısmına denk gelmişsin. Ya da şöyle diyeceksin, ben eve geldiğimde annem masayı topluyordu. Meğersem bizimkiler yarım saattir yemekteymiş. Yani bizimkiler yarım saattir yemekteymiş demek ne demek? Yarım saattir yemek yiyorlarmış. Ben gelmişim.
Anlatabiliyor muyum? Yemeğin ortasına gelmedin. Geldin, annem masayı topluyor. Artık bitmiş. Dolayısıyla senin eylemin ne kadar, senin past eylemine kadar süren bir şey söylüyorsun. Past eylemin gerçekleşirken süren bir şey söylemiyorsun. Okey? Yani during mi, until mi? Böyle bir mesele. During esnasında. Until o zamana kadar. Past bir noktaya kadar. Bakın burada hep past neresi? 2023 past bir nokta. Oraya kadar da süren bir şey var. Had been ing. O yüzden. Yani bunu mesela Türkçeleştirdiğinizde daha güzeli yapmaktaydı ifadesi şey oluyor. Okey. Mesela present perfect'te şeyi çok güzel karşılar. Ben sabahtan beri ders anlatıyorum derken ders anlatmakta olduğumu anlatıyorum. Okey. Ama mesela diyelim ki dedikodu yapacağım. İşte arkadaşıma bugünden bahsedeceğim. İşte Tom geldi filan. Ben de işte o geldiğinde 2 saattir ders anlatmakta olduğumu anlatırsam ne diyorum? Ben de işte 2 saattir ders anlatıyordum. Hemen montumu aldım. Tom gelince çıktım mesela. Değil mi? Ne oluyor? O gelene kadar süren bir şey anlatıyorum. Dolayısıyla aslında ne demiş olurum? Bunu maktaydı diye anlatabilirim. 2 saattir ders anlatmaktaydım o geldiğinde. Kapış? O zaman herkes anladıysa Past Perfect ve Past Perfect Continuous videomuzu da bitirelim mi? O zaman hemen gidin, abone olun. Gitmeyin, oturduğunuz yerden abone olun. <laughs> Ve like atın. And goodbye.